Çok vaktim yok. Dikkat çekiyorum. Baban da geldi bugün, lafı yiyeceğim.
Evde rahat konuşamayız diye buraya geldim. Ee, Umut'la ilgili konuşacaktım. Barıştınız mı?
Yok. Aramadı. Bekliyorum.
Diyorum ki yani Hale ne kadar can arkadaşı olsa da sonuçta o evde annesiyle beraber yaşıyor. Yani üç kadın bir tane evde, küçücük ev. Hani Umut da rahat edemiyordur herhalde. Benim de içim pek rahat değil. Ozan'la konuştum. O dünden razı. Ama iş bizim kızda takılıyor. Nedenini bilmiyorum. Yani sen bir Umut'la konuşsan, bir ağzını arasan.
Nedeni belli değil mi?
Ya evlenirlerse baban hiçbir şey yapamaz. Ya ne yapacak? Susacak, mecbur.
Sen o çocukla neyi, ne zaman, nasıl konuştun?
Geldi. Delikanlı gibi anlattı kendini. Her şeyi anlattı. Sana beni affet diyemem. O gün nasıl oldu? Nasıl kendimi kaybetmişim? Hiç, hiç bilmiyorum. Yoksa bile isteye zarar verir miyim? Umut benim de bacım. Babamın yapamadığı babalığı yapmaya çalıştım ben onlara. Kendimce korudum, kolladım onları. Sonuçta Umut da benim kız kardeşim. Ama işte elime yüzüme bulaştırdım. Şimdi de toparlamaya çalışıyorum ama işte
Elimde büyüdüm Musa. Ben bilirim senin özündeki iyiyi. Nihayet sen de bulup çıkartmışsın. Çok geç olsa da. Ne diyeyim? Ben sana ne diyeyim? Hata yapmak insana mahsustur. Mühim olan o hatayı kabullenmek.
benim yapabileceğim bir şey varsa çekinmeyin, söyleyin. Ben buralardayım. Umut'la konuşursan
Bekliyorum ben de. Benim kızımın hiç yanlışı olmadı. Yanlış olan hep bizdik. Umut'a bunca yaptıklarımızdan sonra özür diledik, aç kapıyı diyemeyiz. O ne zaman ki bunları hazmedecek, ne zaman ki bize kalbini açma cesaretini gösterecek, o zaman yavaş yavaş yeniden kazanacağız onu. Ben kızımı, sen de bacını. Madem artık onu düşünüyorsun, zaman ver. Zaman.
Neyse ben tutmayayım seni. Zeliha anne. Bak ben burayı sevmedim. Ya daha iyi bir iş mi baksan? Ya da çalışma. Ben kahveden bir şekilde destek olurum. Sen merak etme.
Sağ ol. Sağ ol. Ben çalışmadan duramam. Hem Umut'a belki para lazım olur. Olsun elimde üç beş kuruş.
Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Nereden çıktı şimdi, ne oldu?
Yo. Ya diyorum ki sen konuşursan Umut'u yumuşatabilirsin. Zeliha anneye çok üzülüyorum biz neyse de. O kadın için Umut hep farklı olmuştur. Şimdi yanından geliyorum. Bir lokantada bulaşık yıkıyor. Ya yapma, gerek yok dedim ama ya ileride belki Umut'a para lazım olur diyor ya.
Nerede?
Kavacık'ta. Ya sen annenle de konuş. İkna edin onu. Ona söyleyin. Ölümlü dünya. Annesi hayattayken ona sarılmayı bilsin.
Tamam, konuşurum.
Sen nasılsın?
Ben... Ben biraz daha oyalanırsam pek iyi olmayacağım. Fatih çıkar şimdi bana bakılmaya.
Tamam, kaçayım o zaman ben.
Hadi görüşürüz.
Kıyamam ya. Lokantada çalışıyor ha.
Musa çalışma demiş ama sana para lazım olur diye bırakamıyormuş.
Sanki ondan para istedim.
Vallahi beni kıstırıp kıstırıp soruyor.
Almadın değil mi?
Yok. Umut.
Hı.
Peki sen hiç özlemiyor musun anneni?
Bilmiyorum Hale, bilmiyorum. Ya kafam o kadar karışık ki. Hem ona kızgınım, hem özledim, hem minnet doluyum, hem öfkeliyim. Yani kafamda o kadar çok kavga ediyorum ki.
Ben hiç yaşayamadım ama yaşayanlardan gördüğüm kadarıyla anne kız olmanın özeti böyle bir şey. Bugün Musa bir laf etti. Söylediğinden çok söyleyiş tarzı. Sesindeki o mahzunluk. Şuramdan vurdu beni. Annesi yanındayken sarılmayı bilsin dedi. Sen de biraz polyannacılık oyna be kuzum. En azından seni yaralayan, o yaraları tamir edebileceğin bir annen var. Hem onun açtığı yaraları başka kim kapatabilir?
Maşallah. Bu ne rahatlıktır ya.
Pardon. Bana mı dediniz amcacığım, anlayamadım.
Evet sana dedim. Burası namuslu bir mahalle. Aileler yaşıyor. Ayıptır ayıp.
Oradan bakınca neye benziyorum ben? Anlayamadım. Bak burası benim nişanlımın evi. Anladın mı?
Hep öyle derler zaten. Nişanlımdı, teyzemin oğluydu. Bu evin geleni gideni belli değil be. Maşallah lüks lüks arabalar.
Senin ağzını burnunu kırarım lan. Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Bu mahallede huzur kalmadı zaten ya.
Nurgül Burak'ın evlenme teklifini ne zaman kabul edecek? Nurgül Burak'ın evlenme teklifini ne zaman kabul edecek?
Görüyorsun değil mi?
Nurgül Burak'ın evlenme teklifini ne zaman kabul edecek?
Boğulsam duyup da bir bardak su vermeyecek.
Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Yıldım bunun bu oyunculuk derslerinden.
Nurgül Burak'ın evlenme teklifini ne zaman kabul edecek?
Bunu dinleye dinleye ben de oyuncu olacağım ha.
Hayatım, nereden çıktın sen?
Şapkadan.
Umut, ne dedim ama ben sana? Ne istedim?
Hayatım iyi ki geldin. Mızmızlanıp duruyordu ya.
E, aptalım ne de olsa.
Çok özlemişim.
Ben de seni çok özledim. Seni görmeden eve gidemezdim.
Hmm, vallahi dondurma dediğim böyle olur. Biz yıllardır ne yiyormuşuz acaba? Ay Ozan, Allah ne muradın varsa versin.
Verdi zaten.
İnşallah benim muradımı da bu dondurmalar gibi tez zamanda görür. He? Ozan, Allah aşkına senin etrafında yok mu şöyle senin gibi şövalye ruhlu bir erkek? He? Atsın bin atın terkisine.
Hayatım, doktor bunu kendi haline bırak dedi. Böyle. Hiç hiç suyuna git dedi yani. <laughs> Al.
Ah!